Her türlü günahı işleyecek, her türlü melaneti işleyecek, kalbimiz temiz. Tesettür yok, içki var, namaz yok, faiz var, dedikodu var. Ama nasıl oluyorsa kalbi temiz. Nasıl oluyorsa kalbi temiz. Allah böyle şaşkınlardan da etmesin bizi yani. En azından ne olduğumuzu bilelim beyler. Ben hep bunu tavsiye ediyorum. Biz bu dakikadan sonra Allah dostu olacak değiliz. Hiç kendinizi kandırmayın. Bak bu kadar açık söylüyorum. Kendimi de katıyorum ha. Biz bu dakikadan sonra o kitaplarda okuduğumuz evliyalardan olacak değiliz. Yediğimiz müsait değil çünkü. İçtiğimiz müsait değil. Giydiğimiz müsait değil. Elimizden geleni yapıyoruz. Bir çabamız var. Bir çabamız var ama kusurumuzu bilelim. Burada yanlışımız var, burada eksiğimiz var diye itiraf edersek, her zaman söylüyorum, Allah bizi affedecek. İtiraf ettiğimizden dolayı.